Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size Playground AI adlı yapay zeka sitesini tanıtacağım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, arama kısmında Playground yazdığınız zaman siteyi bulabilirsiniz ama ben aşağıya bir link de bırakacağım siteye daha kolay ulaşmanız için. Playground AI önceden bu daha önce tanıttığım ideogram gibi bir resim oluşturmak için kullanılan bir yapay zekaydı. Sonradan kendilerini biraz daha değiştirdiler. Şu an daha çok tasarım odaklı bir yapay zeka platformuna dönüştü. Yani böyle şu sağ tarafta gördüğünüz gibi dizaynlar yapabileceğiniz. Yani aslında daha çok ideograma yaklaştı diyebiliriz ama biraz daha farklı şekilde, yani şimdi birazdan göstereceğim. Siteye kaydolmak için şuradaki tuşa basıyorsunuz. Kaydı tamamladıktan sonra da burada gördüğünüz gibi yeni bir dizayn yap diyor. Buradan yeni bir dizayn yapa basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ideogramdan daha çok bir tasarım yapay zekası, yani ideogram gibi resim oluşturma değil de daha çok tasarımlar üzerine. Mesela burada logo diyor, tişört dizaynı yapabiliyorsunuz. Sosyal medya için bir post hazırlayabiliyorsunuz. Mesela bir Instagram hikayesi olabilir. Normal resim yapabiliyorsunuz. Poster, mobil duvar kağıdı, yani stickerlar. Gördüğünüz gibi burada kart, burada örüntüler oluşturabiliyorsunuz. Mimler yapabiliyorsunuz buradan. Bu şekilde harfler oluşturabiliyorsunuz. Burada kitap satışları için basılan kitap kapakları gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Arka planlar. Mesela çocuk kitaplarında olur ya, renklendirme yapacağınız kitaplar olur. Onlardan yapabiliyorsunuz mesela siyah beyaz şekilde. Bir telefon için kap dizaynı yapabiliyorsunuz. Bir bardak için dizayn yapabiliyorsunuz. Bir şapka için dizayn yapabiliyorsunuz. Bir de Spotify'da bir albümün kapağı için bir dizayn yapabiliyorsunuz. Yani arayüzü aslında oldukça basit. Gördüğünüz gibi bugün ne dizayn etmek istersiniz diye soruyor burada. Burada direkt Create'e de basabilirsiniz. Template'ler dediği şunlar aslında az önce anlattığım şeyler. Burada kendi dizaynlarınızı görüyorsunuz. Burası da paylaşım için bir yer. Gördüğünüz gibi iOS için, yani bir iPhone kullanıcısıysanız veya iPad, Mac gibi onun için bir uygulaması var. Burada Pro'ya geçiş yapabiliyorsunuz. Buradaki Pro fiyatını şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yıllık dolar cinsinden, tabii ki bunlar TL cinsinden değil hiçbirisi. Yıllık gördüğünüz gibi 144 dolara alabiliyorsunuz. 12 dolarlık aylık fiyata denk geliyor. Eğer sadece bir aylık almak isterseniz, yani ay ay ödemek isterseniz direkt 15 dolar olarak ödüyorsunuz. Bir kere böyle günlük kullanmak için, denemek için almak istediğiniz zaman da şu alttakini alıyorsunuz. Burada yazan 6 kat daha hızlı şekilde resim üretebiliyormuş. Her 3 saatte bir 120 tane resim üretebiliyor. Yani 120 tane dizayn yapabiliyorsunuz her 3 saatte. Premium dizaynlara, yani az önce gösterdiklerim arkadaşlar aslında paralı, yani oradaki dizaynı kopyalamak isterseniz paralı olanları da var. Onlara sınırsız erişim sağlayabiliyorsunuz. Burada daha gelişmiş şekilde görüntüleri editleyebiliyorsunuz. Birazdan anlatacağım. Burada da fotoğraf, yani yaptığınız tasarımları para kazanmak için kullanabileceğinizi söylüyor. Tabii ki bu ücretsiz versiyonda da geçerli. Yani bunu kullanmak için illa ücret ödemeniz gerekmiyor.
Burada oluşturduğunuz herhangi bir resmi para kazanmak için herhangi bir platformda kullanabilirsiniz. İsterseniz satışını yapabilirsiniz. Bunun için yani bu platformun izni var ücretsiz şekilde de. Evet, buradaki dizaynlarda şu şekilde kullanıyorsunuz arkadaşlar bu yapay zeka sitesini. Burada mesela bir tane resim yüklemenizi istiyor. Ben hemen bir tane resim yükleyeyim. Evet, gördüğünüz gibi resim yükleniyor şu an. Buraya bir tane resim yüklemenizi istiyor arkadaşlar. Resmi yükledikten sonra bu resmin orada bazı seçenekler var. Mesela seçtiğiniz seçeneğe göre resmin üzerinde oynama yapıyor. O tarzını değiştiriyor. Çizim tekniğini değiştiriyor. Üzerine yazılar yazabiliyorsunuz. Yüklendikten sonra tabii ki hepsini göstereceğim. Aslında yükledikten sonra bile yani yüklendiğini göstermiyor aslında. Şu anda yüklediğim fotoğrafa göre bir tasarım oluşturuyor. Aslında şu an onu bekliyoruz. Birazcık ilk başta tabii ki uzun sürüyor. Evet, gördüğünüz gibi tasarımı oluşturdu şu an. Buradaki arayüz de basit aslında. Bakın, daha böyle anime çizimine daha yakın şekilde, daha detaylı bir anime çizimi şeklinde yapmış. Şuraya da bir tane soru işareti eklemiş. Bakın burada solda posterleri görebiliyorsunuz. Az önce bahsettiğim pro olanlar da şunlar, template'ler. Yani bunlardan kullanabilmeniz için ücretli versiyonunu almış olmanız lazım. Ama bunlarda pro işareti yok. Bunları ücretsiz şekilde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada başka insanların yaptığı dizaynları görebilirsiniz. Mesela gerçekten çok güzel dizaynlar var. Bakın çok gerçekçi bir şekilde yapmış. Anime kategorisinde de çok güzel dizaynlar var. Çizim açısından, 3 boyutlu açısından gerçekten inanılmaz şeyler yapabiliyor yani bu yapay zeka. Ayrıca ücretsiz olarak 3 saatte bir 10 fotoğrafa kadar oluşturabiliyorsunuz. Şimdi burada arayüzü kısaca bahsedeyim. Burada template'leri gösteriyor az önce söylediğim gibi. Şuradan export dediği kısımda buradan oluşturduğunuz resmi dışarıya aktarabiliyorsunuz, yani indirmeniz için. Şurası da paylaşmanız için. Burada gördüğünüz gibi üzerine herhangi bir yazı ekleyebiliyorsunuz. Yazının rengini, boyutunu falan seçebiliyorsunuz. Buradan da istediğiniz bir şeyi silebiliyorsunuz mesela. Üzerine gelip şuradaki soru işaretini siliyorum mesela. Şimdi burada istediğimiz şeyi silebildiğimiz için design üzerinde çok daha fazla etkileşim kurabiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi soru işareti tamamen kayboldu ve hiç yani orada herhangi bir değişiklik olduğunu fark etmek aslında çok zor şu an. Çok dikkatli bakmanız lazım. Birazcık böyle dalgalanmış sadece. Buradaki araçlar bu şekilde. Buradan adımlarınızı geriye alabiliyorsunuz. Yani şöyle bastığınız zaman mesela daha önceki haline geri dönüyor gördüğünüz gibi. Gerçekten çok kullanışlı özellikleri var yani. Özellikle bir şeyler tasarlamak isteyenler için inanılmaz elverişli bir arayüz, inanılmaz elverişli özellikler.
Buradan tekrardan aynısına gelelim. Evet, burada style uygula diyor. Mesela burada bir sürü style var arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiçbirinin bir ücret talebi yok. Yani hepsini ücretsiz şekilde kullanabiliyorsunuz. Mesela şurada Pastel Dream diyor. Onu kullanalım. Ayrıca da yani gerçekten hızlı bir şekilde de oluşturuyor şöyle baktığımız zaman. Sadece ilk baştaki yükleme de birazcık uzun sürüyor. Geri kalan kısımda biraz daha hızlı. Tabii ki Pro'sunu aldığınız zaman çok daha hızlanacaktır. Bu ücretsiz versiyon olduğu için biraz daha yavaş oluyor ama bakın hemen oluşturdu mesela şu an aslında gayet hızlı. Bak gördüğünüz gibi inanılmaz gerçekçi hale getirdi bir anda. Ama oradaki style'ın özelliğini de korudu mesela pastel şekilde. Biraz daha resmi pastel şekilde yaptı. Mesela Pastel Dreams ama farklı bir şekilde mesela şunu deneyebiliriz. Burada istediğiniz şekilde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani o kadar çok seçenek var ki. Ya buradaki istediğiniz bir style üzerine uygulayabiliyorsunuz resminizin ve gerçekten çok inanılmaz güzel sonuçlar veriyor yani. Bunları özellikle tasarım işiyle uğraşıyorsanız ya burada yapabileceklerinizin çok bir sınırı yok açıkçası. Gördüğünüz gibi bak az önce olan fotoğrafı biraz daha böyle biraz daha basitleştirmiş yani. Bakın burada biraz daha ne yapacak bakalım. Ya ben de her stili kullanmadığım için şu an sizinle ilk defa ben de birlikte görüyorum şu an yapabildiklerini. Evet, şu an bitirdi. Bakalım nasıl bir şey oldu. Bakın az önceki stili alıp bu sefer tam bizim çizim şeklinin üzerine uyguladı. Yani az önceki çizimin üzerine uyguladı. Dediğim gibi bunu beğenmediğiniz zaman mesela şuradan geriye gelip istediğiniz kadar geriye gelebiliyorsunuz neredeyse. Yani herhangi bir tasarıma tekrardan ekleme yapmaya başlayabilirsiniz. Mesela benim şu tasarım biraz daha hoşuma gitti. Buradan geliyorum. Şurayı silmesini istiyorum. Ve bunun şu an bu özelliklerin hepsinin ücretsiz olması da gerçekten çok güzel. Bakın gördüğünüz gibi hemen ortadan kaldırdı. Peki resize dediğine burada da boyutunu tekrardan ayarlayabiliyorsun. Mesela şu an kare boyutu, bakın burada değişik boyut seçenekleri var. Ya bu paylaşmak istediğiniz platforma göre veya kullanmak istediğiniz yere göre mesela masa üstüne ve arka plan yapmak isterseniz buradan ona göre bir boyut seçebilirsiniz. Tabii ki piksel olarak çözünürlüğü biraz düşük ama bir diğer videomda anlattığım Upscayl diye olan programı kullanırsanız onunla çözünürlüğü istediğiniz kadar yükseltebilirsiniz. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim yani. Burada da gördüğünüz gibi seçenekler var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben bu şekilde kalmasını tercih ediyorum şu an. Burada da renkleri değiştirebiliyoruz. Bakın. Mesela bir sürü renk seçeneği var. Ben mesela şuradaki yeşilleri seçeyim. Ya bu kadar hızlı yapması ve bu hizmeti şu an ücretsiz olarak sunması gerçekten benim çok hoşuma gitti. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yani illaki bir tasarım işiyle uğraşmanıza gerek yok. Burada kendi hayal gücünüzü test edebilirsiniz.
Bakın ya gerçekten inanılmaz yani. Ama şu soru işareti sürekli geliyor ama onu dert etmemize gerek yok. Çünkü istediğimiz zaman silebiliyoruz. Gördüğünüz gibi tasarımdan yani çok ayrılmadan, tasarıma sadık kalarak renkleri çok güzel değiştirdi. Yani şu an çok, çok şaşkınım ben de. Mesela şuradan başka bir renk seçeneğini seçelim. Ya çok güzel bir şekilde değiştiriyor. Gerçekten kullanışlı. İstediğiniz herhangi bir şekilde kullanabilirsiniz. Ve bunlar da özelliklerinin çok küçük kısmı yani. Şu an burada sadece rengini değiştiriyoruz, stilini değiştiriyoruz. Şurada altta gördüğünüz kısımda ise resmin üzerinde tamamen farklı oynamalar yapabiliyoruz. Mesela bakın buradaki rengi de çok güzel değiştirdi. Ve stil neredeyse aynı yani. Birbirine çok benzer. Bakın geriye gelelim mesela. Yani karakter tabii ki de biraz değişmiş. Ama şu ikisi biraz daha benzer. Tabii ki ilk baştakiyle birazcık daha değişmiş ama stil olarak gerçekten çok güzel yani. Karakteri çok fazla değiştirmeden daha güzel bir renk tonu uygulayabiliyorsunuz üzerine. Mesela burada tekrardan dene de diyebiliyorsunuz. Bakın aşağıda böyle bir özellik var. Mesela bu yaptığını tam olarak beğenmediniz veya sizin ulaşmak istediğiniz sonuca uygun değil. Burada tekrar deneye basabiliyorsunuz. Ve tekrardan farklı bir şekilde oluşturmaya başlıyor bu sefer. Ya bunu istediğiniz kadar yapabiliyorsunuz yani ücretsiz hem de. Çok güzel özellikleri var. Bunu da oluştursun bakalım mesela tekrar dene dedikten sonra nasıl bir şey ortaya koyacak. Buradaki adımlarda geçiş yapabilmemizin iyi tarafı da bu. Yani beğenmediğiniz herhangi bir şey olduğunda veya bir önceki yaptığıyla karşılaştırmak istediğiniz zaman istediğiniz kadar karşılaştırabilirsiniz. Mesela biraz daha tasarım değişti şu an. Mesela öncekine bakarak. Yani yüzündeki detaylar biraz daha azalmış. Kıyafetindeki detaylar azalmış. Ama gördüğünüz gibi böyle bir seçeneği de var yani yeniden deneyebiliyorsunuz. Peki bu alttaki kutucuğa gelelim. Arkadaşlar bu alttaki kutucuk da yani sizin zaten elinizde olan sınırsız imkanları daha da arttıran bir özellik aslında. Buraya da değiştirmek istediğiniz şeyleri yazabiliyorsunuz. Yani mesela ekle diyor burada. Bir şey ekleyelim mesela. Bir de İngilizce tabii ki bilmenize gerek yok çünkü direkt çeviriyi kullanabilirsiniz. Mesela burada ne ekleyebiliriz şu anda? Saçına bir toka ekleyelim mesela. Bakın gördüğünüz gibi buraya gelip yapıştırıyorum. Create'e basıyorum. Ya buradaki kullanımın bir sınırı yok arkadaşlar. Çok fazla şey ekleyebilirsiniz. Çok fazla şeyi şuradaki silgi aracıyla çıkartabilirsiniz. Herhangi bir oluşturduğunuz postun üzerine yazı ekleyebilirsiniz.
Bakın gördüğünüz gibi bir toka eklemiş. Tabii ki de şu an biraz daha nispeten yeni bir site olduğu için, çünkü daha önceden resim oluşturmaya odaklanmış bir siteydi. Şimdi daha çok tasarıma odaklandığı için aslında nispeten yeni sayılabilir. Ya da biraz daha yeni olduğu için çok aşırı şekilde detaylı şeyler yapamıyor. Mesela gördüğünüz gibi. Tabii ki bizim karakterimizin biraz daha çizim olarak olduğu için şu an dizaynı ona göre de tam gerçekçi şekilde ekleyemiyor da olabilir. Bunu farklı şeyler denediğiniz zaman orada da görebilirsiniz. Burada mesela toka eklediği zaman gayet güzel görünüyor bence yani. Tam olarak tokaya benzemese de tokanın belirli özelliklerine sahip. Burada mesela şunu başka bir şeyle yerleştir diye bir komut var mesela. Mesela buraya diyelim ki soru işaretini, şuradaki soru işaretini ünlemle değiştir diyelim. Evet, hemen şöyle bakıyoruz. Hemen şuraya yapıştırıyoruz ve Create'e basıyoruz. Yani burada istediğiniz kadar böyle değişim yapabildiğiniz için her şeyi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Kendi hayal gücünüze kalmış. Gerçekten çok güzel bir site. Şu an ben de çok detaylı kullanmadığım için dediğim gibi sizinle birlikte görüyorum. Yani bütün yaptığı tasarımları. Bakın gördüğünüz gibi yani soru işaretini olduğu yeri kavrayarak hemen değiştirdi. Tabii ki tokasında birazcık değişiklikler olmuş. Hatta şuradan bakalım. Yani resmin geneli fazla değişmemiş ama tokasının olduğu kısımda ufak bir değişiklik olmuş ve buradaki soru işaretini kaldırıp ünleme dönüştürmüş. Ya buradaki olanaklar sınırsız arkadaşlar. Şu an istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bakın burada size mesela şurada diyor ki böyle olsaydı nasıl olurdu diye bir soru var burada. Mesela saçları mavi olsaydı diyelim. Şuradaki if'i silelim. Create'e basıyoruz. Ya bakalım bunu yapabilecek mi? Ben de şu an çok merak ediyorum. Ya saçlarını böyle çok resme zarar vermeden eğer değiştirebiliyorsa gerçekten mükemmel yani. İnanılmaz kullanışlı bir yapay zeka oluyor bu. Evet, şu an uyguladı. Yani biraz değiştirmiş tabii ki ama diğer dizayndan çok aşırı derecede de farkı yok. Yani tabii ki saçın şekli değişmiş ama yine de yüz hatlarında inanılmaz bir değişiklik yok. Kolyesi değişmiş. Üzerindeki kıyafetlerin rengini de değiştirmiş. Yani kullanabilirsiniz arkadaşlar istediğiniz şekilde. Burada tekrardan bir stil uygulayalım mesela. Burada istediğiniz kadar üzerinde gördüğünüz gibi bu değişiklik yapabiliyorsunuz. Mesela 3D uygulayalım stili. Bakalım nasıl bir şekilde çıkacak karşımıza şimdi. Evet, şu an bitirdi.
Ya bakın ya bence çok güzel şekilde tasarım yapıyor. Yani inanılmaz. Ya yapay zekanın geldiği nokta gerçekten bazen insanı şaşırtıyor. Ya şuna bir bakar mısınız? Az önceki fotoğraftan tamamen farklı bir şeye geçti şu an. Ya ben şahsen beğendim. Şu açıyı değiştirdi mesela. Üç boyutlu şekli de neredeyse önceki şekline bakın. Sadık kalarak aslında biraz daha yüz hatlarına, gözlerine, yani sadık kalarak ve kıyafetine de sadık kalarak değiştiriyor. Ya bu gerçekten inanılmaz kullanışlı bir şekilde yapılmış. Başka bir stil daha uygulayalım. Mesela şunu uygulayalım. Hepsini test edebilirsiniz. Burada istediğiniz bir stili bulduğunuz zaman sizin için tabii ki de daha kullanışlı olacak ama hepsini test etmek de tabii ki bu işin eğlencesinden bir tanesi. Evet, uyguladı şu an. Bakın. Biraz daha tekrardan çizime dönüştürdü. Biraz daha şekli değiştirdi ama genelde mesela şuradaki karaktere biraz daha yakın şu an. Ya çizimde çok da sınırların dışına çıkmıyor yine ve gayet de tutarlı şekilde devam ediyor tasarımlar. Yani birbirinden gerçekten inanılmaz bir ayrılığı olmuyor tasarımın. Hepsi birbirine yakın bir şekilde olduğu için karakteri de aslında çok kaybetmemiş oluyorsunuz mesela. Tabii şu an sadece karakter açısından konuşuyorum ama karakter değil de mesela bir dizaynınızı da aynı şekilde muhtemelen tutarlı bir şekilde diğer tasarıma aktaracağı için bu konuda çok endişelenmenize gerek kalmaz mesela. Bunun üzerine daha çok ne ekleyebiliriz? Mesela nereye bakıyorsun diye bir yazı ekleyelim üzerine mesela. Mesela şuraya geliyoruz. Şuraya add diyoruz. Text yazı. Şöyle parantez içine alırsak yapay zeka biraz daha dikkat edecektir. Deneyelim. Evet, şu an oluşturdu. Bakın oradaki ünlemi kaldırarak oraya yazı ekledi şu an. Tabii orada baloncuk olunca biraz daha mantıklı oraya eklemek. Dizaynı birazcık daha değiştirdi şu an. Evet, gördüğünüz gibi çok kolaylıkla, yani şuradaki yazıya ihtiyaç duymadan da yazı ekleyebiliyorsunuz. Tabii direkt üzerine buradan da yazı ekleyebiliriz. Mesela az önceki şeyi tekrar buraya kopyalayayım. Buradan rengini de değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Veya karakterin üstündeki bir rengi de alabilirsiniz. Mesela saçındaki rengi alabilirsiniz. Ve bunu istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz. Bakın şu şekilde koyabiliyorsunuz mesela. Ya gerçekten çok iyi özellikler. Kullanmanızı tavsiye ederim. Genel anlamda böyle. Tabii ki çok farklı tasarımlar da yapılabilir. Eğer böyle farklı şeyleri denememi isterseniz tabii ki yorumlar kısmında belirtin.
Bu yapay zekada bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet kullanışlı. Özellikle tasarım yapan ve bu tasarım işinden para kazanan insanlar için gayet kullanışlı. Tabii ki bazı ufak tefek buradaki tokalar gibi hatalar olabilir ama design veya tasarım işiyle uğraşıyorsanız zaten Photoshop gibi programlardan buradaki ufak tefek hataları düzeltebilirsiniz. Üzerine eklemeler yapabilirsiniz. Bu sizi çok uzun bir uğraştan kurtarır yani. Şunun tamamını bir tasarım olarak yapmak var. Sadece şuradaki toka kısmını değiştirerek eklemek var. Bu gayet işinize yarar bir yapay zeka olacağını düşünüyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videomuz da bu kadardı. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın videoyu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.